Ee, sevgili Gerzeliler, Sayın Osman Belovacık'ın yapmış olduğu e, açıklamaya karşılık onun e, belirttiği maddelere e, açıklama getiriyoruz. E, iki bin ilk e, barınağın ihalesini aldığından beri e, belediyedeydi. Ben buraları düzenledim. Çevre düzenlemesini yaptığınızı veyahut da e, buraları ağaçlandırdınız e, deyip konuştunuz. Ama bunların e, on dört yıldan beri de buranın kirasını belediye kendi aldı. iki bin onda ihaleye çıkan Gerze Balıkçı Barınağı'nın o zamanki balıkçı kooperatifinden bulunan yönetimdeki arkadaşlardan nasıl aldığınızı açıklar mısınız? Yani bunu burada bir şaibe var, şu şekilde bir şaibe var. E, bu arkadaşlar diyor ki bizi saat konusunda aldatıldık. E, kimisi diyor ki dilekçe, arkadaşlar e, kooperatif dilekçe verdi. Biz o şekilde aldık. Burada bir şaibe var. Bunun açıklanmasını istiyoruz. Balıkçı ağ depoları Tarım Bakanlığı tarafından onaylanmış bir projedir. Onun için ağ barakaları iki bin yirmi beş Ocak ayından kooperatifimize devredilmiş. Yani burası Balık Tarımcılık Tarım Bakanlığı'nın onaylı bir projesidir. Burası balıkçının ağ koyup içinde ağlarını barındırabileceği bir yer olduğu için balıkçıya devredilmesi mecburidir. Kooperatif üyelerinin topladığı balığı iç piyasada pazarlamaktır. Elde ettiği yüzde on gelirle kooperatif dönmediği için biz bu ihaleye girdik. Bunu belirttik zaten. Amatör balıkçılık yapan yüzden fazla kişi var ise bunlar amatör balıkçıların piyasaya sattıkları balıkların kilogram bilgisi var mıdır? Hiçbir var, e, balıklarının kilogram bilgisi olamaz. Artı bunların tuttuğu balık yasalarda bellidir. Ama arkadaşların hiçbirisi bu yasaya uymamaktadır. Devletimize de en ufak bir vergi ödememektedirler. Yani bunun e, kooperatif olarak önceliğimiz üyelerimize balıkçılık yarışımını çalıştırmaktan çalışmalarda kolay kooperatif üyelerimizin şu anda bağlama parası olmadı. Yani kendi üyelerimizden bağlama parası almayacağız. Kesinlikle öyle bir şeyleri yok. Ve şunu söyledi en son Osman Başkanımız, e, Gerze Belediyesi balıkçıya hizmet vermeyecek dedi. Gerze'deki balıkçılar Gerze'nin halkı değil mi? Ben bunu öğrenmek istiyorum. Başka da bir şey demiyorum. Bir de onun arkadaşı, arkadaşımız altına bir yorum yazmış. Ee, o arkadaşın e, yorumuna da bir cevap vereceğim. E, şöyle bir şey söyleyeyim. Arkadaşımız demiş ki e, başkana hitaben, e, o Sayın Osman Başkanım e, zoruna giden kooperatif başkanının Gerze Limanı'na hiçbir maddi bağ, manevi teknesi Tongel Sokağı barınağında ve balıkçılığını oradan direkt satan, fiziki bağ olmayan birinin çıkıp rant peşinde koşması ve arkasında bu duruma ortak olması. Ben e, sattığım balığın Balığın tek tek burada şeyleri var. Ben e, kendisi gibi İnebolu'dan buraya gelmedim. Ben Gerzeliyim. Öz mü öz Çarşı Mahallesi'liyim. Kendisi İnebolu'dan buraya göç etmiş bir arkadaştır. Onun için önce kendisine bakması lazım. Bir de demiş ki burada Ö T V'siz mazotlardan bahsetmiş. Ö T V'siz mazotlarda da şu var arkadaşlar. Şunu da söyleyeyim. Ö T V'siz mazotu maliye denetliyor, Liman Başkanlığı denetliyor ve sahil güvenlik denetliyor ve arkadaşlarımızın tuttuğu günlük jurnallar var. Buradan hiç kimsenin mazot çıkarıp da e, balıkçılık amacında dışarıda kullanması yasak ve kullanımda yok. E, burada e, kooperatifimizin işte üye sayısı bilmem nesinden dolayı bu ihaleye giremeyeceğini belirtmiş. Hiç böyle, burası bin dokuz yüz altmış bir yılında kurulmuş bir kooperatiftir. Bu zamana kadar hiç barınakta veyahut da başka bir şeyde bir şey yapılmadığı için şu anda yapılanlar insanların gözüne batmaktadır. Yani şu bir şekilde meyve veren ağaç taşların misali. Şu da e, Tarım Bakanlığı'nın kendisinin yaptığı bir proje. Biz hiçbir şey müdahale olmadık. Bunu da size sunabilirim. E, şu anki e, yıllık, aylık kira bedeli bin sekiz yüz lira, sıfır ile beş metre arasında. E, yıllık on sekiz bin lira yaptık. Yani şöyle bir şey diyorum. Aylığa vurursak on iki artı çarpı yaptığında yirmi bir bin altı yüz lira yapıyor kira bedeli artı K D V. Biz dedik ki arkadaşlarımıza biraz daha güzellik olsun, on sekiz bin liraya düşürdük. Yıllık bağlama parasını artı K D V ile birlikte on sekiz bin artı K D, artı K D V verecek. Bu yalnız sıfırla, e, nedir? sıfırla beş metre arasında geçerli bir şey. E, boy boy e, kiralar boy boy yükseliyor. Şu anda başka bir şey söyleyecek bir durumumuz yok. E, süreç başlamıştır ve e, alanda çapası olan, şamandırası olan arkadaşlarımızın on gün içerisinde kooperatifimize müracaat edip bağlama yeri talep etmeleri gerekmektedir. Talep etmeyen, bağlama yeri talep edilmeyen, boşta şamandıra görürsek, teknesi olmayan şamandıra görürsek, şamandıraların e, seyir güvenliği açısından kaldıracağımızı da belirtmekteyiz. Belirtiyoruz. Ona göre de arkadaşlar yedi, e, sabah sekizden akşam akşam öğlen on ikiye kadar kooperatifimize müracaat edebilirler. Bu kadar.